Şu kanlı zalimin ettiği işlere bak ya.
Abim.
Zülfü. Yok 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 yok. Gel.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Kardeşlerim.
Hoş geldin abi. Hoş geldin. Hoş geldin.
Abim hoş geldin abi.
Abim hoş geldin. Hoş geldin. Abim hoş geldin.
Günaydın. Aydan.
Güvercinler evin etrafında uçuyor Fiko. Rahmetli annem derdi ki, kuşlar evin etrafında dönerse bir haber var demektir.
Aman kara haber falan olmasın da.
Aman Allah korusun.
Allah korusun, sen dükkana gidiyorsun değil mi? Bekle 2 dakika hazırlanayım, ben de seninle geleceğim. O Hayriye cadısıyla hayatta yalnız bırakmam sizi.
Emir çağırdı. Bir şeyler konuşacakmış benimle.
Ne diyecek? Dükkana niye döndün diyecek.
Muhtemelen.
Sonra diyecek ki hadi sen döndün, Hayriye ne alaka diyecek. Sonra böyle yapacak. Şantaj mı yapıyor bunlar sana? Aydan Hanım.
<laughs> Kız Fiko, hiç güleceğim yoktu. Güldürme beni.
Emir'den önce ben soruyorum işte, idmandır. Ne diyeceksin?
Sorma diyeceğim.
Tam adamına.
Ay ne yapayım? Zaten dükkana dönmemi istiyordu. Döndüm işte, tamam. Kurcalayıp durmasınlar.
Ben bu Hayriye'ye hiç güvenmiyorum Aydan. Ay Sezen banyoda mıydı?
Banyoda banyoda.
Hah. Hadi tamam, bir iki gün çalıştınız ettiniz. Ondan sonra ilk anlaşmazlıkta ne olacak?
Fiko ben sabaha kadar düşündüm.
Hı.
Sezen'i yollayacağım buradan. Amerika hayalleri vardı zaten. Şu Ela da hissetmiş gibi söyledi vallahi. Gitsin buradan. Kendine yeni bir hayat kursun.
Neyle gidecek yavrum? Neyle göndereceksin?
Yahu çalışırım. Çalışırım. Borç isterim. Elimden geleni yaparım. Belki ben de giderim onunla. Amerika olmasa başka bir yere giderim. Kaçarız buradan. Başka hayatlar kurarız. Ne yapayım?
Yok artık ya. Ben ne yapacağım kızım sensiz?
Aşkım sen de evladını büyütürsün. Sarılırsın ona. Bak Fiko. Ben bir evladımı kaybettim. Bir tanesini daha kaybedemem.
Ay, Aydan. Sen bebeğini düşürdün. Gel, gel anlat kurban oldum. Anlat.
Şükür sahibiyim. Neden biliyor musunuz? Kendim için değil. Abiniz olarak kardeşlerimi dört duvar arasından mezun ettirdiğim ve salimen karşımda gördüğüm için. Benim bu hayatta kendi kanımdan tek bir kardeşim var. Hepinizin kız kardeşidir o. 5 yaşında adını ben koymuştum. Adı Aydan'dır. Peki şimdi nerede o kardeşim? 20 yıl sonra abisi gökyüzünü görmüş. Nerede? Size soruyorum. Peki sizin kardeşleriniz yanınızda mı? Yok. Değil mi? Canları sağ olsun. Bize kardeş, biziz, biz. Ben 20 yıldır geçimimi hapiste sağlıyorum. Çünkü bana bir gofret parasını gönderen yollayanım olmadı. Ama biz paramızı, canımızı da yokluktan kurduk kardeşlerimiz. Şimdi nereye geldik? Var alemine geldik. Yokluktan var eden, vardan ne etmez ki kardeşlerim? Örümceğin 8 bacağı, ahtapotun 8 kolu vardır. Dünyaya tutunuşu meşhurdur. Biz nasıl tutunmuşuz bilen yok ki adımız meçhul. Ama artık öğrenecekler. Evet, öğrenecekler. Çünkü artık meçhullerin zamanı gelmiştir. Kardeşlerim, Aydan'ı buldun mu Zülfü?
Buldum abi.
Çok özledim kardeşimi ya. Bir ziyaret etmek istiyorum. 20 yıl olmuş, hiç mi özlememiş abisini? Hadi. Kardeşlerim.
Doğuma 2 ay vardı. Sağlıklıydı bebek. O dönem belki hatırlarsın abimin işleri çok karışıktı. Kaçakçılık falan. Adamlar peşindeydi. Yakalasalar öldüreceklerdi bunu. Ben de öleceğine hapse girsin yaşasın bari dedim. İhbar ettim abime. Biliyorsun.
Biliyorum.
Abimin sevgilisi Nilüfer. O da hamileydi benim gibi. Abim hapse girince bizim eve aldık onu da. Beraber doğururuz, beraber büyütürüz dedik bebeklerimizi.
Evet ama şey demiştiniz. Anneyi de bebeği de kurtaramadık doğumda demiştiniz.
Kaybettiğimiz benim bebeğimdi. Abimin kızı sağdı. Nilüfer doğuma girmeden önce hissetmiş gibi bebeğini bana emanet etti. O bebek doğar doğmaz benim kollarıma verildi. Ben emzirdim onu. O benim kızım oldu Fiko.
Ah Aydan. Ah benim güzel arkadaşım.
Anne, uyandınız mı? Günaydın.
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 Anne bir şey mi oldu? İyi misiniz?
İyiyiz. Fiko teyzenle sabah sabah dertleşelim birazcık dedik. Öyle konuşuyorduk yani. Canım benim, canım. İyiyim, iyiyim. Oh, sen varsın ya benim hayatımda. Ben çok iyiyim. Minik serçem benim.